Hepimiz toplu taşıma kullanıyoruz. Bir gün metroya binip evinize gitmek istiyorsunuz. Fakat metroda uyuyakaldınız. Uyandığınızda ise bu metro sizi terk edilmiş ve ürkütücü bir istasyona götürüyor. Şimdi tek yapmamız gereken buradan sağ salim çıkmak. Fakat burada tanıdık birisi var. Tung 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 Sahur. Tek yapmamız gereken gözümüzü ondan ayırmamak. Çünkü ona bakmazsak eğer anında bize saldırıp yok edecek. Son zamanlarda interneti kasıp kavuran Tung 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 Sahur derken ekrana bir anda o mu geldi? Şu an ekrana sanki bir geldi gitti gibi bir şey. Evet, aynen bundan bahsediyorum arkadaşlar. Evet, bugün bir tren istasyonundayız. Birileriyle konuşurken niyeyse abi çok korkunç geliyor bu arada karşımıza da ya. Ne söyleyeceğimi de unutturuyor. Evet, bir tren istasyonundayız. Aslında metro istasyonundayız. Metro ile evimize giderken bir anda böyle sohbet ediyoruz ve bir anda uykuya dalıyoruz. Uykuya daldığımızda metro bizi farklı bir istasyona götürüyor. Evet, bizim yapmamız gereken tek şey şu tung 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 sahur denilen karakter midir, yaratık mıdır bilmiyorum arkadaşlar. Ondan kaçmak olacak. Şu an sanıyorum bu şekilde başladık ama ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an tıklıyorum. Hala bir şey yok. Galiba yolculuğumuz bu şekilde başlıyor. Evet. Buralarda dilenen o evsiz adamı günlerdir görmüyorum diyor. Komik bir karakter gibi giyinmiş olanı mı soruyorsun diyor adam. Evet o, ondan bahsediyorum diyor kadın. Hiç hoş değildi, çok saldırgandı ve biraz da kokuyordu diyor. İyi ki gitmiş diyor kadın. Katılıyorum, insanlara öyle bakmamak, yani öyle insanlara bakmamak daha iyi diyor adam. Ya şimdi niye aşağılıyorsunuz ki evsiz adamları, ben de onu anlamadım. Adam diyor ki böyle biriyle konuşmanın bir anlamı yok diyor. Kadın da garipti. Para istemek için yanıma yaklaştı ve ben... Oo evet, burası bizim durağımız. Hadi gidelim. Evet, bizim durağımıza geldik arkadaşlar. Ne oldu? Aha, uykuya daldık. Kadın gitti galiba. Kadın mı gitti, adam mı gitti? Biz kadın mıyız, adam mıyız onu da bilmiyorum. Evet, şu an uyandık. Ve sizler de daha fazla bu tarz video için aşağıdan iki saniyenizi ayırıp like atmayı, kanala abone olmayı, bir hype puanı vermeyi unutmayın. Bu arada bu mouse imleci ekranda çok rahatsız etti beni nedense bilmiyorum ama bu mouse'u kaybedemiyor muyuz acaba? Şöyle bir baksak yok. Çıkamıyoruz da. Aha, burada birisi var. Selam kardeş. Yine uykuya daldım ve istasyonu kapattılar diyor. Ha, görevli uykuya dalmış ve istasyonu kapat- kapatmışlar. Anahtar ofiste, amirim kapıyı kilitledi diyor. Sanırım birisinin açmasını bekleyeceğim. Sorun çıkartıp işimi kaybetmek istemiyorum diyor. Bu abimiz. Abi sen de burada görevlisin. Hadi biz uyuyakaldık, sen de mi uyuyakaldın yani?
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şimdi bu tung tung sahur, tung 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 sahur bu arada. Bunun ya bununla alakalı çok fazla bana yorum da geldi ama bu karakter nedir, neyin nesidir gerçekten ben de bilmiyorum ama interneti kasıp kavurduğunu biliyoruz. Bu da bir oyuna eklenmiş. Bir dakika. Şimdi hocam ben gidemiyorum. Şu mouse imleci gerçekten benim canımı sıktı. Bu arada bir müzik sesi geliyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Arkadan bir ses geliyor şu an bana. Evet. Burada bir kapı gördüm. Aa evet. Kapalı diyor. Aa! Abi tam tung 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 dedi. Yine mi başa döndük? O kapıyı açmam gerekiyor. Burası kapalı tamam da. Abi tung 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 diye geldi bir anda, manyağa bak. Bir dakika. Tam böyle kulaklığımın sesini ayarlamaya çalışıyordum arkadaşlar. Sesini ayarlarken arkadan saldırdı. Ona bakmam mı gerekiyor benim? Onu da anlamadım. Şu mouse imleci iyice kafamı karıştırdı. O kapıya tekrar gideceğim arkadaşlar bu arada. Arkadan gelince de ses çıkartıyor bu arada tung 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 diye. Şu an burada neredeydi o kapı? Direkt kapıdan geldi çünkü. Şu an sesi de açtım iyice. O kapı neredeydi ya? Şimdi bir dakika, buradan geçemiyorum. Az önceki yerim. Abi Allah'ım! Allah'ım acayip korktum lan. Çok korktum. Vallahi çok korktum. Aa bir dakika, kendime gelmem lazım. Abi bu aşırı korkuttu. Elinde beyzbol sopası mı var lan onun? Abi sen ne yapıyorsun? Oo bir dakika, bu tung tung tung. Gerçekten sıkıntılı. Hadi artık yeter, sağa sola bakmayı bir bırak abicim ya. Abi bir dakika, o zaman buna bakacağız biz. Oğlum ben şöyle tung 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 mung falan. Bu ne lan? Aa bir dakika, ses geliyor bir yerden. Aa bir dakika, sakin sakin. Abi dur, köşeyi döndü, elinde beyzbol sopasıyla geldi. Aa çok gerici bir şey bu. Gözünü kapatma. Dur şöyle sırtımızı duvara yaslayalım kardeşim. <laughs> Ne olur ne olmaz. Ben böyle bir şey. Aha. Dur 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 dur. Ama seninle konuşursam gelirse. Seninle konuşunca gelirse abi ne yapacağız? Abi ses gel. O tung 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 diye geliyor arkadaşlar. Onu öğrendik. Tamam, ondan yana. Aha. Ondan yana bir sıkıntımız yok da.
Gülme seslerini duyuyor musunuz? Arkadaşlar. Seninle konuşamıyor muyuz? Ee, kilitlendi. Aa, şaka gibi kilitlendi bu şu an. Arkadaşlar oyun kilitlendi. Mecburen çıkıp tekrar girmek zorunda kaldım. Yukarıda bir abiyi gördük. O abimizin yanına gideceğim şu an. Ama bayağı bir korktum yani. O tung tung'un gelmesi beni biraz gerdi. Bu abiyle konuşmayacağım. Bu abiye hiç gerek yok. Ben buradan gideceğim. Şuradan gideceğim ben. Ama o sesler nereden geliyor? Bir kahkaha sesi gibi bir... Abi şuraya binebiliyor muyum acaba? Yaklaşıyor. Yaklaşıyor gibi hissediyorum şu anda. Sesi siz de duyuyorsunuz değil mi? Başkasının... Abi sen bir... Seninle bir konuşabilir miyim? Aa, ben bu abiyle konuşurken beni oyundan atıyor. Buradaki görevliler e, mallarımı aldı. Geri vermiyorlar diyor. E, güvenlik bürosunun açılmasını beklemem gerekecek. Bu yüzden şikayette bulunacağım diyor. Yani şikayette bulunsan da pek bir şey olacağını zannetmiyorum kardeşim de yakınlarda tanıdık bir müzik duyduğumu düşünüyorum. Kardeş, o yakınlarda tanıdığın müzik müzik değil, o tung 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 diye geleni diyorsun muhtemelen sen ama o sıkıntılı, bak dikkat et. Arkanı döndüğün an sıkıntı çıkartıyor. Nereden geldiği belli değil yani. Haberin olsun. Oğlum bu kapı neredeydi ya? Bir dakika, kapalı kapı dediği vardı ya. Abi çok hızlı geliyor ama bir de. Sakin olmam lazım. Çıkış diyor. Tamam. Hop. Şöyle etrafa iyice bir bakacağız abi. Muhtemelen bu baktığımızda hareket etmiyor. Çıkış burası. Bak müzik. Aha. Müzik sesi geliyor. Vallahi müzik. Aha! Aa! Ne oluyor? Bak gözümü kapayınca gelecek. Lan senin elinde beyzbol sopan mı var? Bak gördün mü? Abi. Lan. Tung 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 tung. Ne yapıyorsun kardeş? Aa, çok korkunç bu. Lan. Kardeş sen gözünü kapıyorsun da. Aha. Tung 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 sahur mu? Lan. Aa. Ne yapıyor? Vallahi geliyor kardeşim.
Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Senin amacın ne? Abi bu tung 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 sahur demeye başladığı an kaçacağız o zaman bundan. Abi çok ilginç bir şey ya. Bu nedir böyle? Allah ne verdiyse saldırıyor arkadaşlar. Tung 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 sahur diye diye. Sıkıntı büyük. Bu oyunun amacını da anlamadım bu arada ben. Yani çıkmam gerekiyor. Aa tamam bir dakika hocam. Tung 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 tung. Sen bekle kardeş bekle. Tung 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 sahur neymiş abi? Hani bizim bildiğimiz bir sahur var. O da Ramazan ayındadır da. Bir dakika bu müzik sesi gelene kadar. Ben tamam ya. Ben kaçacağım abi. Bu zaten bir şekilde tamam, bunu gördük biz. Exit. Buradan mı gideceğim? Herhalde buradan gideceğim. Nasıl bir metro istasyonu ya? Oğlum exit diye... Aha. Gördüm, aha burada arkadaşlar. Oğlum buranın çıkışı nerede? Buradan mı? Sen tung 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 diye diye. Aha geliyor. Tung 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 sahur geliyor. Vallahi geliyor. Neredesin lan? Gelme. Geliyor geliyor geliyor. Oo çok gerici bir şey. Arkadaşlar şu an e, müzik sesi yani sahur diye saldırıyor ya. Son ses olduğu için. Aa burada lan. Kaç tane var oğlum senden? Kardeş nereden çıkılıyor buradan? Geliyor lan arkamda. Arkamda bakmamam lazım da. Kardeşim dur. Arkamdan geliyor değil mi? Oğlum çok hızlı geliyor bu. Ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Vallahi gidiyorum. Aha vallahi buldum ama bunu nasıl açacağım ben? Nasıl açacağım bunu? Tamam kilitli olduğunu biliyoruz. Aa geldi. Geldi geldi geldi. Anahtarı nereden alacağım acaba? Abi E S C'ye basıp durduramıyorum da. Durduramıyorum da. Bir nefes almaya fırsat da vermiyor şu an bu. Bunun anahtarını nereden bulacağım lan ben? Şuradaki insanlar da yardımcı olmuyor. Exit diyor. Geliyor arkamızdan. Aa bir dakika, burada başka bir yer buldum galiba. Abi bu sefer bir dakika farklı bir yere geldim. Lan hiç görevli demiyor. Aa anahtar dedi ya. Ama o güvenlik odası nerede abicim şimdi? Hayır lan dur, burası sıkıntılı. Şimdi tung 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 sah. Aa burası burası. Eee. Aa!
Ya abi burada da diyor ki bu anahtarı bul diyor. Anahtarı nereden bulacağım ben ya? Bunlar ne abi? Bir dakika.
Elefante nel deserto che La vacca Saturno Saturnita.
Bu konuşan kim ya? Hangi?
De frente tu sei
Bu İspanyolca mı konuşuyor?
Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bu ne lan? Aa, her resimde bir konuşma çıkıyor. Bir dakika. Dur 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 dur. Buna baktık. Her fotoğrafta bir durum var. Tamam. Şimdi bu tung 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 gelmeden bunun kısaltılma ismi yok mu abicim ya? Buna bir takma ad versek. Arkadaşlar biz buna bir isim taksak. Tung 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 falan. Aa, burada başka bir kapı var. Ha tamam, bu da açılmayacak. Bu da kilit. Aa geldi lan bu. Aha. Dur lan, burada bir şey var. Abi dur. Ne olur dur. Ana. Aa, bir dakika. Ah be kardeşim be. Orada tam bir şey gördüm. Bu arada yukarıda bir fotoğraf buldum. Çok acil bir şekilde ona gitmem lazım. Orada bir anahtar falan mı olabilir acaba diye düşündüm de. Bu e, çerçevelerin içerisinde muhtemelen bir şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Abicim sen de çabuk uyan, gözünü seveyim ya. Bir de yanımıza gelince kafa falan salladı. Gördünüz mü arkadaşlar bilmiyorum da. Yani oyunun bir amacı veya bir sonu var mıdır çok emin değilim, bilmiyorum. Ama o yukarıdaki acil o çerçevenin önüne bir gitmem lazım. Şöyle bir hızlıca, burası da değil. Bak mesela bunlar ses yapıyor. Bak.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bunlar İspanyolca konuşuyor ya galiba.
La vacca Saturno Saturnita.
Ha, İtalyanca, İtalyanca, İtalyanca.
Trallallero, trallallà.
Tamam, İtalyanca arkadaşlar bu. Şu tung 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 sahur gelmeden gidelim arkadaşlar hemen şuradan. Nereden bulmuştum ben onu ya? Dur, şuradan galiba. Oğlum yanlış yere mi gidiyorum acaba yine, onu da bilmiyorum. Ha, şurası şurası. Geliyor değil mi? Bak ben buraya gelince geliyor galiba. Tamam, bak burada bir şey var. Ee, bir tane çanta var diyor. İçerisinde bir fotoğraf ve kirli çamaşırlar var diyor. Fotoğrafta yaşlı bir kadın tung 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 sahur kıyafeti giymiş adamın yanında duruyor. Burada hiçbir şey yok. Aa! Ne olacak abi? Ben başka fotoğraf mı bulacağım? Bu ne lan? Bunlara baktık mı? Bunlara baktım baktım. Arkadaşlar bu oyunu daha önce oynayan var mı bilmiyorum. Zaten açıklamalar kısmında linki var. Ücretli bir oyun bu arada, onu da söyleyeyim. Tamam tamam kardeş. Aa geldi yine. Geldi geldi. Abi ark... Ya ben ne yap... Abi yapma lan. Kardeş çok çirkinsin. Vallahi çok çirkinsin. Kafayı da sallıyorsun falan ama. Bir dakika, buradan acil bir yerden. Bak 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 bak, elinde beyzbol sopasıyla geliyor bir de. Oğlum ben aynı yere gidip duruyorum sürekli ya. Buradan karşıma gelmeyeceksin değil mi?
Ee, bir dakika, şuradan nereden gidebilirim? Bu ne? Bir de buradan deneyeceğim. Aha geliyor lan val. Yo buradan gel. Aa arkamdaymış. Abi kaç tane var senden ya? Bir dakika, burada bir şey var. Duvardaki çizimler falan bunlarla. Abi ben buradan gideceğim, buradan. Buradan gideceğim. Bu arkamdan gelecek. Sağdan soldan yine gelebilir. Buranın anahtarını bulmam gerekiyor da. Şu güvenlik görevlileri bu metronun içinde olabilir mi? Aa, çok korkunçsun. Olamaz. Ya başlayacağım böyle işe ya. Abi oyunun amacı var mı gerçekten bilmiyorum ama Tung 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 Sahur interneti kasıp kavuran bir oyun mudur, bir video mudur bilmiyorum. Bu konuda bir fikriniz varsa yorumlara yazın. Çünkü çok fazla yorum geldi sizden bana. Ben de bu oyunu buldum. Bu oyunda sizlerle oynamaya çalıştım. Ama gerçekten bir amacı varsa da aranızda oynayanlar varsa beni yönlendirirse sevinirim. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.